Hangi tip mikrofonlarla kayıt yapabiliriz? Hangi tip mikrofonlarla cep telefonlarımızdan, akıllı telefonlarımızdan kayıt yapamayız? Onlara değineceğiz ve önemli olan bir husus var ki ona dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de ondan bahsedelim. Şimdi hemen gelelim hangi tip mikrofonlarla akıllı telefonlarımızla ya da cep telefonlarımızla kayıt yapabiliriz ve neden burada uzun kablolar var, neden burada kablo yok ona bir bakacağız. Ondan sonra da sizlere en önemli olan husustan bahsedeceğiz. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken husus, kayıt yaparken cep telefonunuzda kullanacağınız jack tipi bu şekilde olacaktır. 4 dilimden oluşacak, 3 çizgi olması gerekecek. Çünkü yeni nesil akıllı telefonlardaki mikrofon, canlı mikrofonu alan kısım ise en alt kısım olan 4 dilimli 3 çizgili olan jack girişleri, 3,5 mm'lik jack girişlerinin olması gerçekten çok önemli. Aksi takdirde eski tip cep telefonlarında olan 3 dilimli ve 2 çizgili jacklarda ne yazık ki artık ses kaydı ya da ses aktarımını yapamıyorsunuz. Çünkü burada en canlı olan ses aktarımına işine yarayan mikrofon kaydını sağlayan kısım şu en alt kısımda bulunan dördüncü kısımdır. Bundan dolayı cep telefonlarınızı, ses kayıt cihazlarınızı takarken aman efendim niye kayıt yapmıyor, niye benim sesimi almıyor bu cep telefonu diye dövünürken anlayın ki sebep şunlardan kaynaklı olacaktır. Bu bir kablosuz ses aktarım cihazı. Bu benim daha önce kullandığım ve artık arızalı olan, ne yazık ki kullanamadığım bir ses kayıt cihazımdı. Artık bundan sonra kablolu olarak devam edeceğim yoluma ben de. Ve en önemli olan da diğer bir sebep ise şu kablolu olmasından kaynaklanıyor. Ben her zaman kablolu olmasından yanayım çünkü sesin daha kaliteli aktarıldığını düşünüyorum. Bu yüzden kablosuz olarak ses aktarım cihazı alacaksanız bence daha çok kablolu olarak hem bu 1,5-1,5 metre ve üzerindeki olan 1 metre ile birlikte 4 metreye kadar uzayabilen bu kablo ile birlikte ses kayıt aktarımı daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Daha kaliteli olacaktır diye düşünüyorum. Hem de daha rahat olacaktır. Bunu ben internetten aldım. Türkiye'den aldım. Biliyorsunuz çok fazla yurt dışına zamanında alışverişler yapıyorduk. Bir deri kılıfı ile birlikte geliyor. Hem ergonomik kullanımı var, hem kaliteli kablolar gerçekten, hem de jack girişleri kaliteli. Hem de iki mikrofona sahip. Olur da ilerleyen süreçlerde belki ikinci bir kişiyle sohbet etmek gerekirse de bir mikrofonu kendinize, bir mikrofonu da karşınızdaki kişiye teslim ederek güzel güzel ses kaydı alabilirsiniz. Merak ettiğiniz sorular varsa lütfen yorumlardan bizlere bu soruları aktarın. Bir de bu videoları beğeniyorsanız lütfen like tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımıza da muhakkak abone olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.